Bir kez daha selamun aleyküm değerli kardeşlerim. 2015 yılında satın almış olduğum Arora marka elektrikli bisikletimin 6 adet aküsünü söktüm. Bugün ilk kez temizlik yaptım, yıkadım. Arkadaşlar bugüne kadar aldığım günden beri sadece ve sadece kendi şarj aletiyle şarj edip kullanmaya devam ettim arkadaşlar. 2021'in kaçı bugün? Bakalım. Evet arkadaşlar, 2021'in 15 Mart günlerden pazartesi. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bunun voltaj durumlarını ölçeceğim. Ondan sonra da 2 adet 21 wattlık araba ampulleriyle paralel bağlı 2 adet ampulü nasıl yaktığını göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, birinci akümün voltajı 12.61. Hiçbir bakım yapmadım arkadaşlar. Benim elektrikli bisikletimin menzili 32 kilometre götürüyor. 64 ile 65 kilometrede hız yapıyor arkadaşlar. İkinci akümüzün voltajını ölçüyorum. 12.65. Üçüncü akümüzü ölçüyorum arkadaşlar. Bakınız.
Saat 13.30.
12.69. Dördüncü akümü ölçüyorum arkadaşlar. Bakınız. 12.70. Beşinci akümü ölçüyorum. 12.69, 12.70. Altıncı ve son akümü ölçüyorum arkadaşlar voltajını. Görmüş olduğunuz gibi 12.71. Şimdi arkadaşlar bir de bu testi söylemiş olduğum gibi bakınız 2 adet şöyle otomobil 12 voltluk otomobil ampulleri var. Her bir tanesi <clears throat> 21 watt gücünde arkadaşlar. Bunları ben paralel bağladım. Ne yapar arkadaşlar? 42 watt yapar. Şimdi bu lambaların nasıl yandığını hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Tek elle. Bir tanesini şuraya tutturalım. Diğerini de elimizden tutalım arkadaşlar.
Tutturamadık galiba. Lambamız yanmadı. Şöyle bir kez daha yapıp tutturalım. Allah Allah. Arkadaşlar şunu şu tarafa takalım. Bu taraftan deneyelim bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lambalarımız şahane bir şekilde yanıyor. İkinci aküme geçiyorum aynı şekilde arkadaşlar. Ampulle deney yapıyorum. Yani 42 watt gücündeki 12 voltluk ampullerle. Görmüş olduğunuz gibi muazzam bir şekilde yanıyor arkadaşlar. Geçiyorum üçüncü aküme. Arkadaşlar bunlar jel akü. 2015'ten beri maşallah kendi orijinal Arora marka aküleri hiçbir şekilde beni yolda bırakmadı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yolda nasıl bırakır? Şarjını yapmadan yola çıkarsan bırakır. O da ayrı bir konu tabi de. Ama şarjını verdikten sonra yola çıkıp da hiç yolda kaldığım olmadı arkadaşlar. Bazen acil vakalarda şarj etmeden yola çıktım. Ama yine de eve kadar getirdi çok şükür. Evet arkadaşlar, dördüncü akümün görüyorsunuz ampulleri nasıl yaktığını. Beşinci aküme geçiyorum arkadaşlar. Evet. Bakınız arkadaşlar. Beşinci akümün de yanış şekli böyle. Altıncı ve son aküme geçiyorum. Değerli dostlar. Altıncı ve son akümde aynı şekilde maşallah. Allah nazarlardan korusun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet randımanlı elektrik var her birinde de. Burada arkadaşlar yine yedek olarak kullanmış olduğum bir tanesi 22 amper, bir tanesi de 24 amper olan 12 voltluk akülerim mevcut. Bunu da arkadaşlar yolda kalmamak adına 600 wattlık invertör kullanıyorum. Bak invertörüm de burada arkadaşlar, onu da gösterebilirim sizlere. Evet arkadaşlar. Şöyle tutarsak odaklayabilir miyiz bilmiyorum. Arkadaşlar Okunmuyor. Herhalde flaş yandığı için okunmuyor. Flaşı kapatalım bakalım fark edecek mi? Evet dostlar. Şu anda görebiliyor musunuz? Her neyse arkadaşlar 50 Hz şu taraftan bakalım. Evet arkadaşlar. Şuradan göreceksiniz. Evet, 600 watt gücünde bir invertör kullanıyorum. Bu invertöre de arkadaşlar bu iki adet yedek akümü ikisini paralelleyip sonra invertörüme giriş yapıyorum. Bu invertörümden de yolda kalmamak adına elektrikli bisikletimin akülerini 2 saat kadar şarj edebiliyorum arkadaşlar. Bu da beni yolda bırakmıyor. Ayrıca lastiğimin havası indiği zaman da aküyle çalışan kompresörüm var. Hava kompresörüm. Rahatlıkla bu akülerle biz elektrikli bisikletimin lastiklerini de şişirebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun da yine testini yapalım. Hatta önce voltajlarını ölçelim arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde dediğim gibi yedek kullandığım akülerim arkadaşlar. Bakınız. Hadi bismillah diyelim. Önce 12 volt 22 amper olan akümün voltajına bakıyoruz arkadaşlar. 11.9. İkinciye geçiyorum arkadaşlar. Bakalım ölçebilecek miyim onu da tek elle. İnşallah ölçerim. Bu da arkadaşlar 12 volt 22 amper arkadaşlar. Bu da aynı 11.9 voltta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir de lambayla test edelim. Yani 12 voltluk 2 adet 21 wattlık paralel bağlanmış, yani 42 watt'a tekabül eden ampullerle test edelim arkadaşlar. Ampulleri nasıl yakıp yakmadığını görelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da yine maşallahı var. Geçelim. Bu önceki 22 amperlik olandı. Bu da 24 amperlik olan akümüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu akülerimin de maşallahı var.
Evet arkadaşlar, bunlardan da bu şekilde bilgi verdikten sonra bu videomu da sonlandırıyorum. İyi seyirler diliyorum. Videomu izleyen herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Allah yar ve yardımcınız, Allah yar ve yardımcımız olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun.